Kızından yardım isterken sele kapılıp kayboldu. İzmir'in Foça ilçesinde meydana gelen şiddetli yağış sonrası oluşan selde 70 yaşındaki Bülent Kaptanoğlu'nu arama çalışmaları sürüyor. Kaptanoğlu, sel sularına kapılmadan hemen önce kızıyla telefonda konuşarak yardım istediği ortaya çıktı. Foça'da kısa sürede etkili olan sağanak yağış mahalleleri sular altında bıraktı. Çok sayıda ev ve iş yerine su bastı. Araçlar sürüklendi. Kaptanoğlu'nun menfezden geçmeye çalışırken sele kapıldığı, aracının olay yerinden 1 kilometre uzakta bulunduğu bildirildi.
Yaklaşık 1,5 saat içerisinde Foça ilçemize 144 kilogram yağış düştü. Bu yağış neticesinde bir kısım iş yerlerini ve evlerimizi su bastı. Ve maalesef şimdi yanında bulunduğumuz dere kenarında, köprünün üzerinde de aracıyla köprüyü geçmeye çalışan, köprü üzerinde geçmeye çalışan bir vatandaşımız da sele kapıldı. Arkadaşlarımız aracı 1,5 kilometre aşağıda buldular, çıkardılar. Maalesef aracın içinde vatandaşımız yoktu. O saatten bu yana 19 balık adamımız su içerisinde. Dışarıdan da kara ekiplerimiz arama tarama faaliyetlerine devam ediyorlar. En son kendisine ait bir cüzdan da bulundu. Ancak onun dışında arama çalışmalarımız devam ediyor.